Önemli bir son dakika notu var İstanbul'dan. DEAŞ terör örgütüne finans sağladığı belirlenen altı şüpheliye yönelik beş ayrı ilçede operasyon düzenlendi. Ayrıntıları Ümit Uzun'dan alacağız. Ümit.
Evet Semiha, e, haberi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurdu. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda deaş terör örgütünün finans kaynaklarını çökertmeye kararlıyız diye paylaşımla duyurdu ayrıntıları operasyonun. Operasyon İstanbul'da beş ilçede e, düzenlendi. beş ilçede yapılan operasyonda beş şüpheli yakalandı ve yakalanan şahıslara ait de çok sayıda dijital materyal ile yetmiş üç bin Amerikan dolarına el konuldu. İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Terörle, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nce düzenlenen operasyonlarda bu terör örgütlerine finans sağlayan kaynakların çökertilmesine yönelik operasyon sonucu beş ayrı ilçede altı şüpheliye yönelik bir operasyonda ama operasyonlarda beş şüpheli yakalandı. Bir şüpheli ise hala aranıyor. Bununla ilgili de ekiplerin çalışması devam ediyor. Dediğimiz gibi operasyonlarda çok sayıda dijital materyal ve yetmiş üç bin Amerikan doları ele geçirildi. Bunlara el konuldu ve bununla ilgili operasyonla ilgili de İçişleri Bakanlığı paylaşımının, paylaşımında terörü de teröre finans sağlayan kaynakları da kurutacağız diye paylaşım yaptı Semiha.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ümit Uzun İstanbul'daki DEAŞ operasyonunun ayrıntılarını aktardı.